On bin yıl uyuyacağım. Beni ya rahatsız edeni çıkışta döverim. Tamam enayi. On bin yıl sonra lan eski sanki on bin yıl sonraya değil on bin yıl önceye döndüm sanki lan yine he, eski halimdeyim. Neyse şuraları alayım da no, normal direkt Osmanlı olarak devam edeyim. Heh, bura tamam. Üstü arayayım. Tamam. Üstü aradım. Şimdi şuralar var. Tamam, bu kısmı da ele geçirdim. Şu taraf kaldı. Heh. Burayı da geri aldım. Şimdi şu Suriye yerine Azerbaycan Safevi mi orada? Lan Osmanlı ne Azerbaycan'ı? Hem sen benim düşmanımsın. Ne Osmanlı'sı? Ee, sen Osmanlı'sın, bilmiyormuş gibi yapma. Lan ne? Şaka yapıyorum be. Ama doğru, ben Safevi'yi kurdum şimdi. Tamam. Ben de Osmanlı'yı kuruyorum. Tamamdır. Bye. Bayağı bir yerimi harcadım. Hayır. Eh, tamamdır. Bugün de Osmanlı ordum ama şimdi şu anda Türkiye olarak duruyorum. Bir Osmanlı'ya dönüşeyim. Heh, tam um, şimdi oldu.